Avrupalı Yahudiler gizli bir kongreyle bir araya geldi. Theodor Herzl namında bir gazeteci kongrede Yahudilerin lideri oldu ve 5 yıl içinde Yahudi devletinin kurulacağını söyledi. Bir banka kurmak için Yahudi işçileri arasında yardım kampanyası başlatıldı. Toplanan para çok cüz'i ama bu paranın borsa oyunlarıyla katlanacağı konuşuluyor.
Sultanım bağışlayın ama ben bu jurnale pek bir mana veremedim. Hünkârımıza sıkıntı veren nedir?
Eğer yalnızca bu Siyonist yıldızı çizmiş olsalardı, bizi pek alakadar etmezdi. Lakin bu iki çizgi, üstteki ve alttaki, biri Nil, biri Fırat'tır.
Yani bizim topraklarımız üzerinde kurmak istedikleri Büyük İsrail Devleti bayrağı.
İşte İngilizlerin global monarşi dedikleri yeni dünya nizamı. Hedefleri Osmanlı'yı yıkıp yeni bir dünya nizamı getirmek. İşte bu yeni dünyanın yeni kalesi. Bu Yahudi devletine mana ve kudret katacak tek bir şey var. Global monarşinin Orta Doğu'daki kalesi olmasıdır.
Hünkârım, buna kim mani olacak?
Allah'ın bana güç verdiği sürece, Allah'ın bana ömür bahşettiği sürece ben ve milletim olacak.
Peki hünkârım, bu yeni dünya nizamının şahı kim?
İngiliz kraliçesi.
Veziri kim?
Kraliçeden de mühim. O kraliçeden de mühim. Bulacağız.
Peki ya piyonlar?
İşte bu zehirlenme tertibini bunun için yaptık. İçimizdeki haini bulmak için.
Hünkârım, Theodor Herzl'la alakalı jurnal tamamlandı.
Tamam olanı bekletmeyelim. Buyurun Tahsin Paşa.
Theodor Herzl, Viyana'da yaşayan bir Yahudi sultanı. Dini terbiyesini dedesinden almış. Her nedense babasıyla münasebeti sıkıntılı ve babası bir yılı aşkındır kayıp. Bir gazetesi var. Kongrede başkan seçilmiş. Fakat kongre hukuki olmadığı için bu konuda kesin bir malumat yok. Kongre salonu güya gazete için kiralanmış. Yahudi işçilerden 57 bin altın toplamışlar. Ve bu parayı payidat borsasında kıymetlendirip banka kurmayı hedefliyor Theodor Herzl.
Kudüs, Kahire, Şam, Bağdat, Diyarbakır, Urfa, Antep ve dahası.
Neden bu coğrafya, bu harita hünkârım?
Yahudileri vaat edilmiş topraklar masalına inandırmak için paşa.
Peki bu rüya gerçekleşir mi?
Ben bu rüyayı onlara kabusa çevireceğim. Lakin İslam aleminin uykusu uzun sürerse korkarım bu Müslümanların kabusu olacak.
Peki diyelim arzu ettikleri gibi Yahudi devletini kurdular. Ne netice umuyorlar?
Yahudileri bu rüyaya inandıranların elde etmek istedikleri tek netice hançerdir paşa.
Ne hançeri hünkârım?
Kudüs'ten Diyarbakır'a bir hilal şeklinde uzanan harita masalına iyice bakanlar bunun bir hilal değil, hançer olduğunu göreceklerdir. Müslümanların kalbine sinsi sinsi, küçük küçük savaşlarla sokulan bir hançer. Savaşla, fitneyle, açlıkla, kıtlıkla, tefrikayla, hürriyet masalıyla sokulacak, sokulacak ve o hançer kalbe saplanacak.
Allah muhafaza.